Baktığın zaman sol ön, sağ ön, sol arka, sağ arka gibisinden yazdırıyorum ekrana. Ben eğer throttle'ı arttırırsam bütün motorları arttırıyor.
Hmm. <laughs> Hmm.
Tamam. Eğer sağ ittirirsem sadece sağ taraftaki motorları arttırıyor. Sol ittirirsem soldakileri arttırıyor. Öne ittirirsem arkayı arttırıyor. Yani diğer türlü.
Vay be.
Yine bu yön değişimlerinde gördüğüm gibi yine kendisini ayarlıyor. Arkaya ittirdiğim zaman
Yön değişimlerde şey mi yapıyor?
arkaya
Kendi dengesini sağlayabilmek için motorların hızını mı arttırıp?
Aha, bak.
Hmm.
Arkaya getiriyorum. Arkadaki motorları arttırıyor. Öne arttırıyorum. Öndeki motorları arttırıyor.
Süper. Şu anda üstünde sadece üç tane şey var.
Evet. Arduino, M P U, bu gyro, bir de N R F Wi-Fi kartı.
Hmm.
Bakalım. Batarya olarak da bak bunu kullanacağım işte. Hem daha hafif benim diğer kullanacağım şu şeye kıyasla.
Hmm. Hmm.
Çok daha hafif. on gram. Ne ağırlık koyabilirim üzerine? Hı, şu aynı ağırlık. Bu daha bu, bunun aynıdır aşağı yukarı ağırlığı. Ops. Hı. Eski setup bu.
Hmm.
Normalde üstünde bir tane daha şu N R F çipi vardı. Onu çıkarttım, o yüzden denk bir ağırlık. Şunu koyacağım elimdeki. Batarya, receiver modülü ve kontrolcü kartı. Toplamda otuz dörttü.
Hmm.
otuz üç otuz dört. Şimdi şu anda kullanacağım setup'ı koyuyorum. yirmi.
Neredeyse yani üçte bir, üçte iki.
Ha, on beş, on beş gram daha hafif.
Ha.
on dokuz.
Ha, on dokuz. Vay be. Her bir gram önemli ya.
Ee, tabii tabii daha da hafifletirim ben. Şu anda şöyle bir daha büyük bir şey taktım üzerine.
Hmm.
Kapasitör taktım da daha küçüğünü de takabilirim eğer
Hmm.
Gidecekse. O yüzden kasa da hafifleyecek muhtemelen. Çünkü bunu kapladığı alan daha küçük. Ve aynı setup kalacak fakat biraz daha böyle kısalacak falan filan. Bakalım, bir tık daha mutluyum yani bunun şu setup'la uçabileceğine.
Hmm. Süper, harika.
Hmm.
Hmm.
Şimdi şu anda çok fazla bir şey yapmadım. Bir progress yok göstereceğim şeyden. Bu kasa parçası tekrar print etmem lazım çünkü çok fazla titriyor bunlar.
Hmm.
Onlar için geliştirmeler vesaire yaptım ekstra. Bir takım şeyler daha. Şimdi kontrolörü açıp drone modülün şey modül kısmından drone'a geldiğim zaman drone'u arm edip kapatabiliyorum.
Hmm.
Başta açıldığında şey yapacak. Şu bağlamda tıkladığım zaman da şöyle mi çalışıyor.
Evet.
Bir tepki vermiyor şu anda. Çok minimal şeyler veriyor çünkü. Verdiği tepkiler öncekinde şeydi ya, sağ sola hareket ettirdiğim zaman bunlar çalışıyordu.
Hmm.
Şu anda o yok. Çünkü sadece P'de açtım sanırım ben. Çok minimal tepkiler veriyor.
Hmm.
Birazcık açarsam onu şöyle bak. Bak mesela sağa sola sallanıyor.
Evet.
O şeyden işte kendi dengesini korumaya çalıştığı için. Ama sadece P değeri, P fonksiyonu açık şu anda. Ben bunu birazcık geriye yatırmak istersem bak, geriye yatmaya çalışıyor. Öne yaparsam öne yatmıyor.
Müthiş.
Orada da duruyor. Sürekli geri gitmiyor.
Bu şekilde. Arm'ı kapattığım zaman bu şekilde çalışmıyor. Açtığım zaman tekrardan joystick'e tepki veriyor. Ama bak, fark ederseniz bir noktada ben şey ilerlettiğim zaman böyle falan öyle daha sert bir
Evet.
vibration sesi veriyor. Şu anda o ses yok. Bak şu anda var. Daha sert bir vibration. Onu çözmek için şu şekilde buradaki kanatlara X şeklinde şeyler atalım. Attım. Destek parçalar. Daha şu tarz vibration'a engellemesi açısından. Tam yapamadım ama onları ee,
Çok zekice. Hmm.
nerede? Biraz daha bunları ekleyeceğim. Onun dışında bir tık daha böyle yaklaştırdım birbirine. Ekstra bunları ekledikten sonra bir tık ağırlık yapacağı için biraz daha yaklaştırdım motorları. Onun dışında başka da bir şey yapmadım. Bakalım şu anda drone bu şekilde. Ama üstü başka bir yer açık ama.
Hmm.
Böyle değil de.